Bilindiği üzere günümüzde bilgi ve iletişim teknolojileri sürdürülebilir büyüme, inovasyon ve kalkınma için çok önemli katkılar sağlamakta. 2023 stratejik vizyonumuzda da yer alan bilgi ve iletişim teknolojilerine ilişkin hedeflerimiz, ekonomimizi dünyanın ilk 10 ülkesi arasında konumlandırmayı, bilgi tabanlı bir topluma dönüşmeyi, bilgi ve iletişim teknolojileri için uluslararası bir merkez haline gelmeyi, bilgi ve iletişim teknolojileri tabanlı ekonomik büyümeyi sürdürmeyi ve herkes için yüksek hızlı geniş bant erişim sağlamayı kapsıyor.